Merhaba, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendimizi nasıl geliştiririz serisinden bilimsel alanda kendimizi nasıl geliştirebileceğimiz hakkında konuşacağız. Bunun için de Elif bizlerle. Öncelikle hoş geldin. Bize kendinden bahseder misin?
Merhaba İrem. Ee, tamam, ben kısaca kendimden bahsedeyim. İstanbul Tıp Fakültesi'ne iki bin on dört yılında başladım. iki bin yirmi yılında mezun oldum. Birinci sınıftan itibaren Öğrenci Bilimsel Araştırmalar Kulübü'nün üyesiydim. Üçüncü sınıfta genel sekreterliğini, dördüncü sınıfta da başkanlık görevini üstlendim. Bu sırada e, çeşitli kongreler düzenledik. E, özellikle ben dördüncü sınıftayken bir uluslararası öğrenci bilimsel araştırma kongresi düzenledik. Onun dışında dört aylık bir e, Amerika'da Yale Üniversitesi'nde araştırma deneyimim oldu. Şu anda da İstanbul Tıp Fakültesi'nde e, araştırma yapmaya devam ediyorum. Önümüzdeki yıllarda da bir doktora öğrencisi olarak e, bu alanda çalışmaya, özellikle de nörobilim alanında çalışmaya devam etmeyi düşünüyorum.
İlk olarak bilimsel alanda kendimizi geliştirmek için sahip olmamız gereken özelliklerle başlayalım istersen. E, dil seviyemiz nasıl olmalı, akademik düzeyimiz nasıl olmalı? Biraz bunlardan bahsedelim.
Peki. Sonuçta ben de e, sizin gibi bu yoldan daha yeni çıkmış, e, kariyerinin başında bir öğrenci sayılırım hala. O yüzden nacizane kendi tavsiyelerimi verebilirim. Kendi geçtiğim yoldan bahsedebilirim biraz. Bence bilimsel alanda gelişmeleri takip edebilmek için en önemli özellik dil bilmek. Yani İngilizce bilmek, İngilizce şart. Hem kendinizi ifade edebilmek için hem de okuduğunuz şeyleri takip edebilecek düzeyde bir İngilizce seviyesine sahip olmak zaten birinci öncelik. Onun dışında e, alanla ilgili, yani özellikle ilgilendiğiniz şeylerle ilgili bol bol okuma yapmak, yani e, tıp fakültesinde iyi bir bazal eğitim seviyesini sağladıktan sonra spesifik alanlarda, ilginizi çeken alanlarda okuma yapmak.
<laughs>
Yani sahip olunması gereken hani dil dışında en önemli özellik galiba merak. Gerisi zaten kendiliğinden <laughs> geliyor.
Evet, bence de. Peki mesela böyle spesifik olarak bu konulara özgü ne gibi şeyler yapabiliriz? Okuma dışında mesela kurslar olarak bize bir şey söyleyebilir misin? Ne gibi şeyler yapabiliriz bu konuda?
Şöyle, e, ben kendi deneyimimden bahsedecek olursam özellikle bana e, Öğrenci Bilimsel Araştırmalar Kulübü çok fazla şey kattı. Çünkü birinci sınıftan itibaren e, hem böyle makale nasıl okunur, nasıl yazılır, nasıl takip edilir gibi eğitimlerimiz, seminerlerimiz vardı. Onun dışında sürekli üst dönemlerimizle bizden böyle hani birkaç dönem üstte olup da bu yollardan geçmiş insanlarla sürekli iletişim halindeydik.
Dolayısıyla nasıl ilerleyebileceğimize dair bir fikrimiz, yani fikrim oluştu benim açıkçası yıllar içerisinde.
Hı hı.
Bu önemli. Yani kurslarla ilgili sonuçta her alanın takip edilecek kursları, projeleri farklı farklı. Ama ben psikiyatri alanında ilerlemeyi düşünüyorum. Kendim bu alandaki böyle gelişmeleri sosyal medyadan zaten takip edip gördüğüm, ilgimi çeken hafta sonu kurslarına, projelerine, aktivitelerine katılmaya çalışmıştım. Benzer bir şeyi tavsiye edebilirim. Zaten sosyal medyada ya da işte böyle İnternette biraz araştırdığınız zaman böyle ilginizi çeken konuyla ilgili bir sürü kaynak, işte workshop, etkinlik bulmak çok zor değil sanırım.
Hı hı. Peki mesela şu an makalelerden bahsettik. Bu bilimsel makalelere nereden ulaşabiliriz? Bunun hakkında da bize birkaç site olabilir. Örnek verebilir misin?
Tabii örnek vere, verebilirim. Zaten bilimsel yayınları takip etmek için en alanında en gelişmiş olan site PubMed. PubMed'den işte kendi ilgilendiğiniz alanın anahtar kelimelerini yazıp işte ilgilendiğiniz sene aralığını seçip, yazarları seçip, işte konuyu seçip arama yapabiliyorsunuz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında Google Scholar şu dönemde çok aktif olarak kullanılıyor. Hatta PubMed'in bazı sağlamadığı veri tabanlarına da Google Scholar erişim sağlıyor. Dolayısıyla normal Google'ı nasıl kullanıyorsak hepimiz arama motoru olarak bir akademik arama yapmak için de Google Scholar aynı şekilde kullanılabiliyor. Bu şekilde sanırım.
Tamam. Peki biz kendimiz bir bilimsel araştırma yapmak istersek nasıl bir yol izlemeliyiz? Mesela bu konularda uzman olarak veya bu konularla ilgilenen insanlarla nasıl iletişime geçebiliriz? Bunun hakkında bize ne söylersin?
Yani bunun hakkında da bence hani bu düzenlenen eğitimler, konferanslar, etkinlikler çok faydalı yerler bence. Çünkü oralarda kendi ilgilendiğiniz konulardaki uzmanlarla tanışıp işte soru sorup belki biraz muhabbet etme ve fikir alma şansınız olabilir. Aynı zamanda akademik çevreler mail adreslerini çok aktif kullanıyorlar zaten. Yani gerçi aynı zamanda da böyle profesör kimliğini edinmiş insanlar bir zaman sonra gelen mail yoğunluğundan sıkılıp ya da görmeyebiliyorlar yoğunluktan. Ben şey tavsiye edebilirim. Daha böyle özellikle yurt dışında araştırma yapmak isteyen arkadaşlarımıza böyle hani alandaki işte birkaç kişinin içerisine, içerisine girebilecek profesörlerden ziyade belki daha size yaşı yakın, akademik seviyesi yakın olan insanlara ulaşmaya çalışmak, onlardan fikir alıp onların deneyimlerinden faydalanmaya çalışmak belki daha sağlıklı ve yetiştirici bir adım olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü belli bir düzeye gelmiş insanlar tabii ki yani saygımız sonsuz ama e, birebir öğrenciyle ilişki kurmaları biraz daha zor oluyor şeylere nazaran, daha e, kariyerinin başında olan insanlara nazaran. O yüzden mesela hem yani tıp fakültelerinde de bu şekilde, yani bizim ülkemizde de bu şekilde, hem yurt dışında da bu şekilde biraz daha böyle Dediğim gibi yani kariyerine daha yeni adım atmış böyle ama gelecek vadeden işte hocalarımıza, uzmanlarımıza, belki asistan abi ablalarımıza falan ulaşmak bizi ilerletebilir diye düşünüyorum. Çünkü onlar da desteğe ihtiyaç duyuyorlar mesela bilimsel araştırma yapmak konusunda. Hani onlara belki yardımcı olabilecek bir konumda yer alırsanız hem siz onlardan öğrenirsiniz hem onlar sizin yardımınızdan faydalanmış olurlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki son olarak bilimsel bir yayın yapmak istersek nasıl bir yol izlemeliyiz?
Ee, yine tekrarlamam gerekirse İngilizce, İngilizce, İngilizce <laughs> diyebilirim. Sonuçta yani bütün akademi şu anda bütün dünyada İngilizce üstünden yürüyor.
Hı hı.
Ve yazı üretebilmek için ve bir çalışma ortaya, ürün ortaya koyabilmek için İngilizce bilmek şart. Dışında işte bir çalışmaya dahil olup bu çalışmanın sonuçlarını yazabilecek bir yetkinliğe ulaşmak önemli. Yani öncelikle bence öğrenciyken şey çok güzel oluyor. Öğrenci kongre, kongrelerinde sunum yapmak, bir işte içinde bulunduğunuz bir çalışmanın işte ön verilerini gidip işte bir kongrede öğrenci bir öğrenci grubuna sunmak ve onlardan geri dönüş almak bence çok faydalı, çok yetiştirici oluyor. Onun dışında da işte yazı kısmında belki faydalı olup birincil araştırmacı her kimse onun böyle yanına destek <laughs> olarak eklenilebilir diye düşünüyorum. Tıp fakültesi öğrencisi olarak yapılabilecek şeyler sanırım bunlar.
Peki ben son olarak bir şey daha sormak istiyorum. Özellikle İngilizce üzerinde çok fazla durduk. Bunun dışında mesela hangi yabancı dillerimiz daha iyi olursa bu konuda bizim için elverişli olur?
Güzel bir soru. Yani şöyle, e, açıkçası akademide başka bir dil pek fazla kullanılmıyor. Ben lisede Fransızca eğitim aldım ama şu anda <laughs> Fransızca ne kadar konuşabiliyorsun ya da, ya da ne kadar kullanabiliyorsun diye sorarsan belki e, çok çok kısıtlı. Yani kendim takip ettiğim kadar. Yani dolayısıyla başka yabancı dil öğrenmek ilgi çekici ve çok güzel. E, çok da keyifli bence. Ben seviyorum. Ama akademik anlamda çok bir faydasını görür müsünüz? Bilemiyorum. Yani bilimsel açıdan ekstra bir şey yok sanırım getirisi maalesef.
Ben şöyle düşündüm açıkçası. Yani mesela psikoloji alanında falan acaba Almanca bilmemizin de bize bir katkısı olur mu falan diye bunun üzerine sordum hani bu konuyu da.
Anladım. Yani şöyle, tabii ki mesela büyük yazarları kendi ana dillerinden okumak her zaman keyifli. Yani bu sadece bilimsel açıdan olmak zorunda değil. Edebi anlamda da, sanat anlamında da, felsefe anlamında da her zaman o esas dilinden okumak zevkli ve daha bilgilendirici tabii ki. Dediğim gibi yani bilimin ilerleyişine baktığımız zaman bilim biraz daha şey üstünden, İngilizce üstünden ilerliyor ve ara, yani yeni yapılan şeyler de İngilizce sunuluyor. Dolayısıyla yani iyi bir İngilizce düzeyi olduktan sonra her şeyi takip edebilir hale geliyorsunuz.
Tamamdır. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Katıldığın için çok teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederim. Umarım faydalı birkaç şey söyleyebilmişimdir.
Sana klasik. Kesinlikle faydalı olduğunu düşünüyorum. Kendi adıma da faydalı oldu. Özellikle bu işte bilimsel makalelerin nereden ulaşabileceğimiz hakkında falan da web sitelerini öğrenmiş olduk. Ee, son olarak da klasik bir kapanış. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Bu seri hakkında da daha fazla bilmek istediğiniz konuları bize yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.